Hüdapar olarak bu hafta anız yakma meselesini gündeme taşıyacağız ve çiftçi kardeşlerimiz tarafından doğru bilinip aslında yanlış olan bazı uygulamaları anlatacağız. Ve tüm bunları konusunda uzman olan ziraat mühendisi Sayın Cihat Orhan anlatacak.
İlk önce toprağımızı aslında anız yakarak 50 ile 750 derecelik bir ısıya maruz bıraktığımızı bilirsek toprağımızı hiçbir zaman anız yakmayız.
Bu çok ciddi bir rakam. 750 derece, öyle mi?
Tabii 750 derecelik bir ısıya toprağımızı tabi tutarsak ne olur? Toprağımızın yüzeyinde bulunmuş olan organik maddelerin 750 derecede yaşayabilmesi imkansız gibi bir şeydir. Tabii bu organik madde toprağımızda bitkimizi besleyen en önemli kısımdır. Bunlar yok olursa ekimini daha yapmadan bir sonraki üründen verim kaybına sebep olmuş bulunmaktayız.
Burası önemli. Aslında çiftçi bir sonraki dönemde ekeceği üründen aslında ürün kaybına da gidecek.
Tabii ki içinde bulunmuş olan mikroorganizmalar, yani toprağın canlı olan kısmı. Burası yok olursa veya mikroorganizmalar ölürse toprağımızda bitkimizi besleyecek hiçbir şey kalmaz. Bu ne demek oluyor?
Toprak cansız ve verimsiz oluyor.
Tabii ki önümüzdeki yıl bizim biraz daha fazla gübre kullanmamıza neden olacak. Bizim biraz daha cebimizden paranın eksilmesi demektir. Bitkilerimiz kuruduktan sonra, hasada geldikten sonra geriye kalan anızı toprağa sürerek tekrardan toprağa karıştırdığımızda toprağımıza organik madde olarak tekrardan kazandırmış olacağız. Bir sonraki ürünümüz için fazla gübre kullanmak yerine toprağımızda hazır bulunmuş olan anızı tekrardan sürerek gübre haline getirebiliriz.
Çok güzel. Yani organik bir destek gübre oluyor, doğru mu?
Evet. Dışarıdan kimyasal gübre ekstradan almak yerine tarlamızda hazır bulunmuş olan bitkilerimizin kalıntıları bizim için organik gübre hükmüne geçiyor.
Peki Cihat Bey, başka ne tür zararları var?
Hava kirliliği. Hepimizin soluduğu havayı haksızca kirletmiş bulunuyoruz. Sulama dönemlerinde toprağın içmiş olduğu suyun yeraltı sularına tabi uzun vadede geçtiğinden dolayı yakmış olduğumuz maddeler yeraltı sularına karışarak daha sonra da kuyulardan tekrardan insanların içebileceği su merkezlerine doğru bu atıklar gidebilmektedir. Anız yakarak içinde bulunmuş olan ekolojik denge içerisinde yaşamını orada sürdüren canlıların yaşam haklarını elinden alıp onları öldürüyoruz. Tarlada yaşayan hayvanlardan bahsediyorum. Onların yaşam haklarını ellerinden almak bizim hakkımız değildir. Onları da korumak adına, insanları korumak adına ve çiftçimizin cebini korumak adına anız yakmamalıyız.
Gördüğünüz gibi anız yakmak öyle basit bir şey değilmiş. Hem ürüne zarar veriyor, çiftçinin cebine zarar veriyor, daha az ürün elde etmesine neden oluyor. Toprakta bulunan verimli tabaka gidiyor ve içerisindeki canlı hayvanlar, onlar da maalesef ölüp gidiyorlar. Su kirliliğine neden oluyor ve hava kirliliğine neden oluyor. Kısacası insanlar başta olmak üzere doğadaki bütün canlılara ve bütün doğaya zarar veren bir olay. Lütfen kendi geleceğimizi düşünelim. Geleceğimizi yakmamak için lütfen anız yakmayalım.